İçerideki yavru kediyi protesto ettiniz siz. Çatı katındaki vahşi kediler de buradan miyavlıyor? Onları içeri alsam hepten çıldırırsınız siz kediler. Niye böyle yapıyorsunuz, değil mi? Ve hemen çatıya kaçtınız. E sen şimdi buradan ona bakarsan kedi, bak öbürü o çatı katındaki kediyi de buraya alsam hepten çıldırırsın sen. Anladın mı? O bekleyecek bak. Karanlıktan telefonda iyi gözükmüyor ama bak iki kedi camdan birbirine bakıyor bak. Gördün mü kedi? Sen evdekine bu kadar protesto ettin. Ya sen bunları içeri alsam hepten kafayı yersin. Ya diğer kediler gibi oldu mu? Onun için ben boşuna demedim bak. Ki bir de bunlar da vahşi bak. Buradan bu kapıyı açsam sen çıkarsın. İyice sokak kedisi olursun, beceremezsin. Kedi evini o zaman hepten iptal et. Oldu mu? Olur mu? Sen beceremezsin. Anladın mı kedi? Anladın mı? Bak. Anladın mı kedi, oldu mu? Bravo. Onun için bekleyeceksin. Sabredeceksin. Oldu mu kedi ya? Ya. Sen de sabaha bekleyeceksin. İçeri giremezsin sen. Bak bir diğer kediyi soktuk bak. Bu kedilerin kimyası bozuldu bak. Oldu mu? Sen zaten sabah doyuyorsun vahşi. Hem sen bir kere erkeksin. Bu dişileri de hamile bırakırsın. Ben buradan erkek kediyi çıkarana kadar kanım son damlasına kadar savaştım ben. Anladın mı? Bir daha erkek kedi buraya sapmak yok. Onun için sen hepten avcunu yalarsın. Anladın mı? Bu dişileri sana harem olsun diye almadım. Bu yavru kediyi besleyeceksin. 6 ay sonra bunları hamile bırakacak kıvama gelecek. Oldu. Şubat ayında hamile bırak. Bunun vahşi kedinin annesinin yeni çocukları. Oldu. Öyle yok kedi yok. Aynen, bravo. Oldu mu? Yok öyle bir şey. İzin vermeyeceğiz.